Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Günlük burç yorumlarımı her gün saat 16.00'da izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda 12 burca ait 28 Eylül 2022 yorumum yer alacaktır. Keyifli seyirler ve dinlemeler, sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Astrolojide birinci sırada yer alan burcumuz Koç ile başlıyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün sizi huzursuz edebilecek bazı konular gündeme gelebilir. Anlaşılabilir adımlar atmanın bu süreçte daha önemli olabileceğini bilmeniz gerekiyor. Odak noktanızı biraz olsun değiştirmeye çalışın. Özellikle kariyerin konusunda önemli planlamalar ya da adımlar içine girebilirsin. Finansal kaynaklarını arttırmak adına girdiğin bu yeni girişimler sebebiyle işine çok daha fazla zaman ayırman ve yorulman gerekebilir. Doğru ve mantıklı kararlar vererek bu planlamaların sonuçlarını olumlu olarak alabilirsin. Bu yüzden bu koşuşturmaca ve yorgunluğun motivasyonunu düşürmesine izin vermemelisin. Öte yandan aile içinde ya da partnerinle yaşanan bir takım sorunlar, işine yeterince zaman ayıramamanı sağlayabilir. Bu yüzden zaman planlamanı iyi yapman özellikle bu dönemde işine oldukça fazla yarayacaktır. Sana tavsiyem bu yoğunluğun enerjini düşürmesine ve seni planlarını ertelemek zorunda bırakmasına izin vermemen olacaktır. Biraz sabırlı davranmak en akıllıca davranış gibi gözüküyor. Koç burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda kendinizi yalnız hissedebilirsiniz. Duygularınız tam olarak ifade etmekten kaçınabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Kontrollü olduğunuz sürece genel olarak daha rahat hissedebilirsiniz. Koç burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki anlamda kendinizi daha kontrollü hissedeceksiniz. Attığınız her adımı tekrar tekrar ölçmek isteyebileceğiniz bir gündesiniz. Bugün, maddiyatla ilgili konularda beklenmedik gelişmeler yaşanabilir. Gelir ve gider arasında denge kurmaya çalışın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide ikinci sırada yer alan burcumuz Boğa ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kendinizi ifade etme noktasında daha sabırlı olmalısınız. Aktif enerjiler altındasınız ve bu da yanlış ifadeler ortaya koyabileceğiniz anlamına geliyor. Biraz daha sabırlı olduğunuz sürece pek sorun yaşamayacaksınız. Kariyer ya da eğitim alanında adım attığın konuların sonuçlarını hemen bekliyor olabilirsin. Fakat hızlı bir etki ve geri dönüş beklemek, hayal kırıklığına yol açabilir. Kendin ve geleceğin için attığın adımlarda ısrarcı davranman ve sürekli adım atmaya devam etmen gerekiyor. Bu sayede ilerideki zamanlarda kendin adına oldukça faydalı olacak geri dönüşler alabilirsin. Fakat bir adım atıp sonucunu hemen alamadığında, bu planlardan vazgeçmemeye dikkat etmelisin.
Bu durum kendi önünü kapatmana ve olumsuzluğa kapılmana sebep olacaktır. Ayrıca yakın çevrende planların konusunda seni destekleyen insanların varlığı seni daha rahat hissettirebilir. Özellikle bu insanlar yoluyla kariyerin ya da eğitim hayatın için işe yarayacak insanlarla tanışabilirsin. Bu durum gelecek planlamaların konusunda kafa karışıklığını gidermeni sağlayacaktır. Boğa burcu aşk yorumu. Bugün aşk ve ilişki hayatınızı ilgilendiren konularda kendinizi daha tutuk hissedebilirsiniz. Şartlar üzerindeki etkinliğinizin karşılığını almak istiyorsanız, beklemeniz daha iyi olabilir. Boğa burcu kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi köşeye sıkışmış hissedecek ve ani kararlar alabileceksiniz. Hata yapmamanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Dikkatli olmanız yararınıza olacak. Bugün, parasal durumunuzla ilgili bazı kararlar alabilirsiniz. Tercihleriniz konusunda dikkatli olmanız gerekiyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 3. sırada yer alan burcumuz İkizler ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün normalden daha iyimser düşünceler içerisine gireceksiniz. Anlaşılabilir olmak isterken hatalı kararlar alma ihtimaliniz var. Biraz temkinli olmaya çalışın. Hayır demeyi bilmeniz gereken bir gün. Yakın çevrendeki bazı insanların sana yalan söylediğini fark edebilirsin. Yalanın, özellikle yakın ilişkilerinde kaldıramadığın en önemli konulardan biri olduğunu biliyorum. Fakat verdiğin tepkilere dikkat etmelisin. İşin aslını öğrenmeden vereceğin büyük bir tepki, ileride pişman olmana yol açabilir. Ayrıca son zamanlarda aşk hayatında yaşanan olumlu gelişmeler kendini oldukça mutlu ve keyifli hissettiriyor. Kendini, seni mutlu eden bu olumlu gelişmelere odaklayıp motivasyonunu düşürmemeli ve olaylara gereğinden fazla tepki göstermemelisin. Biraz sabırlı davranıp olayların üzerinden zaman geçtikten sonra karar vermeni ve güvendiğin insanlardan tavsiye almanı öneririm. İkizler Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda ufak tefek problemleri gözünüzde çok fazla büyütebilirsiniz. Biraz sabırlı olmanız gereken bir gündesiniz. İkizler Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki çabalarınızın karşılığını almaya başlayacaksınız. Üstünüz olan kişilerle aranızdaki problemleri de çözüme kavuşturacaksınız. Bugün, parasal durumunuzdaki dalgalanmaların önüne geçmeye çalışmalısınız. Maddi gücünüzü daha doğru kullanmanız gerekiyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 4. sırada yer alan burcumuz Yengeç ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler.
Bugün her açıdan yoğunluk yaşanacak. Bilinçli adımlar atmanın bu süreçte daha önemli olabileceğini bilmeniz gerekmekte. Koşullara uygun hareket ettiğiniz sürece kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Bugün farkındalığının arttığı ve çevrende çeşitli karşılaşmaların seni etkilediği bir gün olabilir. Özellikle aile içinde yaşanan bazı olaylar senin için neyin öncelikli olarak önemli olduğunu anlamanı sağlayabilir. Bu farkındalığını kullanıp kendi içinde keşfetmen gereken sorunlarla yüzleşebilir ve bu hayattaki önceliğini daha kolay kavrayabilirsin. Bu durum hayatında adım atacağın her konuda sana yardım edecek ve kendi sınırlarını keşfetmeni sağlayacaktır. Bu yüzden bugün kendinle baş başa kalabileceğin zamanlar yaratmak senin için önemli. Biraz düşünmek, kişisel gelişimin adına oldukça faydalı sonuçlar sağlayacaktır. Yengeç Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha sabırlı olmalısınız. Dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmanız sizin açınızdan daha iyi olabilir. Yengeç Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, harekete geçmekte zorluk yaşayabilirsiniz. Tam olarak kendinizi işinize veremeyeceksiniz. Hata yapmamaya çalışın. Bugün, finansal olarak daha sabırlı olmalısınız. Elinize geçen maddi gücü en iyi şekilde değerlendirmeye çalışın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 5. sırada yer alan burcumuz Aslan ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kuşku ve kuruntularınızdan olabildiğince uzak durmaya çalışmalısınız. Anlaşılabilir adımlar atmanın bu süreçte daha iyi olabileceğini unutmayın. Elinizden gelenin en iyisine ihtiyaç duyabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün sezgilerinin kuvvetli olduğu bir gün. Özellikle kariyer ya da finansal konularda atacağın adımlarda iç sesini dinlemeni tavsiye ederim. Başkalarının senin hayatın ile ilgili düşüncelerini göz ardı etmelisin. İki altında kalıp karar vermemeye dikkat etmen gerekiyor. Kendi mantık süzgecinden geçirmediğin herhangi bir iş için adım atmaktan kaçınman ileride pişmanlık yaşamana engel olabilir. Ayrıca sağlığınla ilgili konularda dikkatli olman gereken bir gün. Ani hareketlerden kaçınmanı ve vücudunda fark ettiğin herhangi bir sorunun üzerine eğilmeni tavsiye ederim. Aslan Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda gereksiz kıskançlık krizleri yaşanabilir. Her açıdan daha temkinli olmaya çalışın. Belirsizliklerin önüne geçmeniz gerekmekte. Aslan Burcu, Kariyer Yorumu.
İş ve kariyer hayatınızda bugün daha kontrollü olmalısınız. Doğru bildiğiniz çoğu şeyin aslında eksik kaldığını fark edebilirsiniz. Temkinli olmaya çalışın. Bugün şartları gereğinden fazla zorlamaktan kaçınmalısınız. Biraz kontrollü olmanız sizin açınızdan daha iyi olabilir. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 6. sırada yer alan burcumuz Başak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün çevrenizde olan iletişiminizi gözden geçirmeye çalışın. Anlaşılabilir adımlar atmanın ve temkinli ifadeler kullanmanın her açıdan daha önemli olabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Biraz daha sabırlı olmanız gerekiyor. Bugün finansal anlamda yaşayacağın gelişmeler ön planda olabilir. Yaşam kaliteni arttırmak adına bir takım yeni projelere başlayabilirsin. Bu yeni projeler sayesinde gelirini arttırabilir ve çevrenden iltifatlar alabilirsin. Bu yüzden sana tavsiyem işlerini ertelemeden başlamak istediğin projelere odaklanman olacaktır. Bu sayede hem yeni gelir kapıları elde edebilir hem de kariyer hayatına yeni başarılar ekleyebilirsin. Ayrıca bugün girdiğin ikili iletişimlerde kendini ifade etmekte fazlasıyla zorlandığını fark edebilirsin. Bu sebeple elindeki projelere odaklanıp gireceğin iletişimleri azaltman senin adına faydalı olacaktır. Başak Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda ufak tefek problemler yaşanabilir. Biraz sabırlı olmalı ve ilişkinizi ilgilendiren konularda aceleci davranmamalısınız. Hata yapma ihtimaliniz var. Başak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, yoluna koymak istediğiniz her ne varsa ona yöneleceksiniz. Biraz sabırlı olmaya çalışın. Bugün, parasal durumunuzla ilgili bazı sorunlar yaşanabilir. İstediklerinize ulaşmak için zamana ihtiyacınız var. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 7. sırada yer alan burcumuz Terazi ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün ilerlemek istediğiniz konularda beklenmedik gelişmeler yaşanabilir. Genel olarak pek sorun yaşamayacağınız bir gündesiniz. Sabırlı olduğunuz sürece istediklerinize ulaşmanızın daha kolay olabileceğini de aklınızda bulundurun. Bugün senin için keyifli ve enerji dolu bir gün olabilir. Özellikle son zamanlarda kendini iyi ifade edebildiğini ve daha sosyal olduğunu fark edebilirsin. Sosyalliğin sayesinde yeni insanlarla tanışman ve bakış açını genişletmen mümkün. Ayrıca girdiğin her ortamda ilgi odağı haline geldiğini fark edebilirsin.
Bu durum kendine güvenini arttırırken, çeşitli fırsatların önüne çıkmasını da sağlayacaktır. Sana tavsiyem ruh halinin ve motivasyonunun yüksek olduğu bu dönemde, iletişimlerinde açık ve ne istediğini bilen bir tavır sergilemen olacaktır. Bu sayede hiç beklemediğin insanlardan, kafandaki düşüncelerle alakalı destek alabilirsin. Öte yandan bugün planlarının fazla olduğu ve bu planlara nasıl yetişeceğini bilmediğin bir gün olabilir. Kararsız kaldığın durumlarla karşılaşabilirsin. Derin bir nefes alıp, attığın mantıklı adımlar sana yardımcı olacaktır. Terazi Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda karmaşık durumlar yaşanabilir. Kendinizi ifade ederken biraz daha sabırlı olmalısınız. Her şeyin istediğiniz gibi şekillenmesi için zamana ihtiyacınız var. Terazi Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, dengeleri çok fazla zorlamamaya çalışın. Amaçlarınıza uygun hareket etmenin bu süreçte daha önemli olabileceğini de unutmayın. Bugün, maddi kaynakların yönetimi konusunda biraz daha sabırlı olmalısınız. Her şeyin hemen olmasını istiyorsunuz ancak bu şu an için pek mümkün değil. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 8. sırada yer alan burcumuz Akrep ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, imanınızı güçlendirmek ve bazı konularda değişikliğe yönelmek isteyeceksiniz. Karmaşık durumların sizi zorlama ihtimali var. Dengeler ne kadar karmaşık ve zorlayıcı olursa olsun, istediğiniz sürece üstesinden gelebilirsiniz. Bugün ikili ilişkilerinde çıkan bazı tartışmalarda takındığın tavra dikkat etmelisin. Kendi isteklerin konusunda fazla ısrarcı ve sert davranabilirsin. Fakat hayatında değer verdiğin insanlara karşı bu tavrı takınman birçok pişmanlığı peşinde sürükleyebilir. Bu yüzden karşındaki insanı ve isteklerini iyice düşünmeli ve neyin senin için ağır bastığını fark etmelisin. Bu sayede doğru karara ulaşabilir ve ileride pişmanlık duymaktan kaçınabilirsin. Ayrıca bugün sağlığınla ilgili konulara dikkat etmen gerekiyor. Vücudunda fark ettiğin sorunları ertelememeli ve tedbirli davranmalısın. Kendine dinlenebileceğin bir zaman yaratmak, hem isteklerin ve davranışların konusunda düşünmeni hem de vücudunu yorgun düşmekten kurtarmanı sağlayacaktır. Akrep Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda kendinizi ifade ederken abartıdan kaçınmalısınız. Daha sabırlı olduğunuz sürece genel olarak sorun yaşanmayacak. Akrep Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki çabalarınızın karşılığını almak için harekete geçeceksiniz. Odak noktanızı yeniden belirlemeyi tercih edebilirsiniz. Bugün, maddiyatla ilgili yeni gelişmelere hazırlıklı olmalısınız. Tam olarak istediklerinize ulaşmak için zamana ihtiyacınız var. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide 9. sırada yer alan burcumuz Yay ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kişisel hedefleriniz konusunda yeni adımlar atabilirsiniz. Doğru olduğunu düşündüğünüz girişimleriniz için de beklemede kalmanızın daha kolay olabileceğini unutmayın. Bugün fazla duygusal davranmamaya dikkat etmelisin. İş yerinde ya da özel ilişkilerinde karşılaştığın sorunlara karşı fazla duygusal bir tavır sergilemen sorunların çözümü adına sana yardım etmeyecek, sadece kendini üzmeni sağlayacaktır. Duygusallığını bir kenara bırakıp karşılaştığın sorunlara sakin ve soğukkanlı bir yaklaşım sergilemen sayesinde, bu sorunların daha büyük bir hale gelmesini engelleyebilirsin. Ayrıca finansal anlamda yapmak istediğin bir yatırım için destek alabilirsin. Bu destek seni fazlasıyla rahatlatacak ve yatırım planlarını daha güvenilir bir hale getirecektir. Sana tavsiyem bugün sakin davranman ve duygularınla değil mantığınla hareket etmen olacaktır. Yay burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik sorunlar yaşanabilir. Dengeleri çok fazla zorlamadığınız sürece genel olarak problem yaşanmayacaktır. Yay burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, karmaşık durumların üstesinden gelmek için doğru zamanı beklemeniz gerekiyor. Şartlar ne kadar karmaşık olursa olsun çözüm bulmaya çalışın. Bugün, maddiyatla ilgili bazı sınırlar belirlemeye çalışın. Karmaşadan uzak durmanız sizin açınızdan daha iyi olabilir. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 10. sırada yer alan burcumuz Oğlak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün her şeyin kötüye gittiğini düşünebilirsiniz. Karmaşık düşüncelerin sizi bunaltma ihtimali var. Biraz geriye çekilmeli ve atacak olduğunuz adımları ona göre atmalısınız. Belirsiz durumların çözüme kavuşmasını sağlamanız gerekmekte. Bugün biraz dinlenip kendine vakit ayırmak isteyebilirsin. Son zamanlarda kendini fazla sorumluluk altında hissetmen mümkün. Bu durum fiziksel ve ruhsal anlamda yorulmana ve endişeli bir ruh haline bürünmene neden oluyor. Bugünü kendi sevdiğin aktiviteler için ayırıp, daha az sorumluluk altına girmek senin için iyi olacaktır. Bu sayede önümüzdeki günler için motivasyonunu ve enerjini arttırabilirsin. Ayrıca aile içinde veya yakın çevrende seni destekleyen insanların varlığının seni fazlasıyla iyi hissettireceği bir dönemdesin. Bu yüzden bugün zamanının bir kısmını seni destekleyen ve sevdiğin insanlarla birlikte geçirmek kendini rahat ve mutlu hissetmeni sağlayacaktır. Oğlak Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik sorunlar yaşanabilir. Doğru olan ne ise onu yerine getirmeye çalışın. Amaçlarınızın dışına çıkmamaya özen gösterin.
Oğlak Burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Odak noktanızı doğru belirlemeyi başardığınız sürece her şey sizin açınızdan daha iyi olabilir. Bugün, maddi anlamda adım adım ilerlemeye çalışın. Her şeyin hemen yoluna gitmeyeceğini bilmeniz gerekiyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 11. sırada yer alan burcumuz Kova ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kendinize koymuş olduğunuz hedefler konusunda yeni düzenlemeler yapabilirsiniz. Kişisel tercihleriniz konusunda beklenmedik adımlar atma ihtimaliniz de var. Yoluna koymak istediğiniz her ne varsa ona yönelmeye çalışın. Bugün özellikle yakın çevrene karşı takındığın tavra dikkat etmen gerekiyor. Sevdiğin insanlara karşı egonu ön plana koymak ve inatçı davranışlar içine girmek, iletişimlerine zarar vermene sebep olabilir. Hayatında önceliklerini ve değer verdiğin asıl konuları belirlemen gerekebilir. Bu durum takınacağın olumsuz tavırları engellemende yardımcı olabilir. Sana tavsiyem kendini ve davranışlarını iyi değerlendirmen ve egona yenik düşmemen olacaktır. Bu sayede karşılaşacağın çoğu sorunu engelleyebilirsin. Ayrıca bugünlerde alacağın finansal bir destek, stresinin azalmasını ve motivasyonunun artmasını sağlayabilir. Bu yüzden fırsatlara karşı kulağını iyi açmanı öneririm. Kova burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda ufak tefek problemler yaşanabilir. Daha temkinli olmaya çalışın. Duygularınızı ifade ederken hata yapabilirsiniz. Kova burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki koşullar üzerinde etkinlik göstermeniz çok da zor olmayacak. Odak noktanızı doğru belirlemeniz gereken bir gün. Bugün, parasal durumunuzla ilgili bazı sorunlar yaşanabilir. Gelir ve gider arasında denge kurmaya çalışın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide son sırada yer alan burcumuz Balık ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, inancınızın sizi büyük ölçüde yönlendirme ihtimali var. Şartlar karşısında değişim yaşanabilir. Olur olmaz adımlar atmamaya dikkat edin. Bilinçli yaklaşımlarınız sayesinde tüm sorunları kısa zaman içerisinde çözüme kavuşturmayı başarabilirsiniz. Bugün finansal konuların gündeme gelmesi mümkün. Yeni bir kazanç elde etmek ya da yatırım yapmak gibi fikirleri düşünebilirsin. Finansal planlamanı iyi yapman ve mantıklı adımlar atman sayesinde bu girişimlerin sonucu seni oldukça tatmin edebilir.
Yakın çevrenden ya da ailenden fikir almak sana yeni bir bakış açısı kazandırmak konusunda yardımcı olacaktır. Ayrıca özel hayatında kalbinin ve mantığının söyledikleri birbiriyle uyuşmazlık gösterebilir. Bu durum karşısında kararsız ve ne yapman gerektiğini bilmeyen bir durumda kalabilirsin. Sana tavsiyem aceleci davranmaman ve kafandaki düşünceleri netleştirmek için kendine zaman tanıman olacaktır. Balık burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik sorunlar yaşanabilir. Belirsizliklerin önüne geçebildiğiniz sürece genel olarak sorun yaşanmayacak. Balık burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, tercihleriniz konusunda daha temkinli olmalısınız. Enerjinizi her açıdan daha doğru yönetmeye çalışın. Bugün, finansal olarak kendinize çok yüklenmemeye özen gösterin. Hata yapmamanız gereken bir gün. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Eğer videomu yararlı bulduysanız, kanala abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Keyifli günler dilerim.